Arkadaşlar merhaba. Bugün size iki tane video izlettireceğim. Bir tanesi bu şu anda size anlatmaya çalıştığım video. Bunun arkası ardından da gelecek olan videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. O da şudur arkadaşlar. GPS'ten alınan, yani teknelerde bulunan Chart Plotter GPS cihazından alınan koordinatların, mevkilerin, waypointlerin ED50 yani Avrupa datumu hidrografik haritalara ve WGS 84 uydu datumundan alınan haritalara pilotlanması arasındaki farkları ve elektronik haritalarla değil kağıt haritalarla seyir yapmanın önemini anlatmaya çalışacağım. Çok kısa olacak. Çünkü uzun videolarla sizi yormak istemiyorum arkadaşlar. Madde 1. Çok önemli konu arkadaşlar. Tekne sahibiniz kesinlikle tekneyi kullanmak isteyebilir arkadaşlar. Biz hizmet sektöründe çalışıyoruz. Dolayısıyla bizim güler yüzle, güzel bir şekilde onlara hizmet etmek en büyük görevimiz. Tamam, burada hemfikiriz. Burada anlaşılmayacak bir konu yok. Fakat tekne sahibi tekneyi kullanmak arzusunu icra ederken yanından lütfen ayrılmayınız arkadaşlar. Bunu kendilerine izah ediniz. Güzel bir şekilde, güzel bir dille izah ediniz. Yanından ayrılmayınız. Çünkü sorumluluk an be an o teknede kaptan olarak görev yaptığınız her an sorumluluk sizde arkadaşlar. Yetki de sizde. Fakat tekne sahibiniz yetkiyi alıp sorumluluğun sizde kalmış olması, yani sizi oradan uzaklaştırması ve tek başına kalmak arzusu asla kabul edilebilir bir şey değil. Çünkü arkadaşlar olası bir tehlikede, bir karaya oturma pozisyonunda veyahut da bir topuğa denk gelme pozisyonunda veya teknenin herhangi bir şekilde zarar görmesi pozisyonunda bütün sorumluluk size ait arkadaşlar. Patronunuz, tekne sahibiniz çok iyi bir insan olabilir. O ben sorumluluğu alıyorum dese bile sizin sorumluluğunuz asla ortadan kalkmaz arkadaşlar. Sadece ortadan kalkan sizin CV'niz olur ve ehliyetiniz olur arkadaşlar. Onun için bu hususa çok önem veriyorum. Onun için sizi ikaz etmek, uyarmak istedim. Tekrar söylüyorum, hizmet sektöründeyiz. Kesinlikle bazı istekleri geri çeviremeyiz. Fakat bu sorumluluk, görev, yetki ve sorumluluğun kullanımının bir arada olması gerektiğini mutlaka tekne sahibinize anlatınız ve yanından ayrılmayınız arkadaşlar. Sizin uyarılarınızı dikkate almak zorunda. Sizin uyarılarınıza uymak zorunda arkadaşlar. Burada yapmış olduğunuz uyarıları kabul etmedikleri takdirde, yani kaptan git ben kendim kullanırım, ben her şeyi bilirim demesi durumunda kesinlikle büyük risk altındasınız. Ya o işi bırakmak durumundasınız arkadaşlar, ya da devam ettiğiniz takdirde CV'nizin iptalini, ehliyetinizin iptalini göze almış olacaksınız.
Bu kapsamda kesinlikle size ikinci videoyu tavsiye ediyorum. Şimdi hepinize iyi akşamlar diliyorum. İkinci videoyu izlemenizi korkunç derecede arzuluyorum. Umarım devam edersiniz. Çünkü bu bilgiler çok önemli arkadaşlar. Bunu dikkate almanız gerekiyor arkadaşlar. Tonlarca yakıt, tonlarca yakıtın üzerinde birçok insanı, misafirler dahil gezdiriyorsunuz. Tatil yaptırmak amacındasınız. Büyük riskler altındasınız. O riskler sizin omuzlarınızda. Hiç kimsenin omuzlarında değil arkadaşlar. Bunu dikkate almanızı önemli tavsiye ediyorum. Tabii ki elektronik cihazlar çok büyük ihtiyaç olacak. GPS de olacak, chart plotter da olacak. Kalitelileri de çok güzel. Şu anda mesela CPU'ları kuvvetlendirilmiş birçok cihaz var. Yani hataları, hata dereceleri artı eksi 25'lerden artı eksi 4'lere kadar indirilmiş cihazlar var. Tabii ki kullanacaksınız ama asla ve kat'a elektronik haritalar seyir maksatlarıyla kullanılamaz. O ilk çerçeveyi dikkate almanız lazım. Oradaki 3 madde çok önemli arkadaşlar. Birinci madde, bu cihazı seyir maksatlarıyla kullanmayınız. İkinci madde, mutlaka kağıt haritalarınızı bulundurunuz ve rotalarınızı kağıt haritalarınıza çiziniz. Bu sadece plan yapmak içindir. Seyir planlarınızı yapmak içindir. Burada çizeceğiniz rotalar ve bilgiler sadece sizin seyir planlarınızı, tatil planlarınızı yapmanıza yarar. Bu cihazın enter tuşuna bastığınız andan itibaren basan kişi sorumludur der. Bilginize ve hepinize iyi akşamlar.